Merhaba arkadaşlar. Bugün burada biraz hüzünlü bir sebeple karşınızdayız. Marmara ve Kütahya'da meydana gelen deprem hepimizi çok derinden üzdü. Depremden etkilenmiş olan bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet çocuklar, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, merhaba.
Bütün İstanbul'a geçmiş olsun.
Bütün İstanbul'a geçmiş olsun.
İstanbul'a geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Şimdi çocuklar, deprem bir doğa olayı olduğu için, değil mi?
Anne, anne, yanımıza şey koyun.
Beni dinleyin.
Fener, yara bandı koyun.
Evet. Şimdi
Bak.
Bavul yanımıza.
tamam. Şimdi oraya geleceğiz.
Bak.
Ben bir anlatayım.
Fener, su
Evet anne.
Tamam.
ve yara bandı.
Şimdi
Kıyafet koyun.
Bu önemlidir.
evet, şimdi ben bir anlatayım. Siz de beni dinleyin.
Tamam anne.
Şimdi bizim her şeye karşı hazırlıklı olmamız lazım.
Anne bakayım ben şunu.
Önlem almamız gerekiyor. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bir deprem çantası hazırlayacağız. Üçüzlerle birlikte.
Deprem, deprem ne demek?
Umarım hiç... Dur anneciğim, sözümü kesme anneciğim.
Aa, arkadaşlar.
Anlattım ya ben annem size.
Anne deprem ne demek?
Anlattım ya, geçen deprem oldu, hepimiz korktuk, dışarı çıktık ya. Siz de hissettiniz ya, sallandık böyle.
Anne umarım 2, 5 kere.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Evet, evet.
Anne ben depremden korkmuyorum ha. Bak bir tane deprem çanta var.
arkadaşlar,
Onları sığdırmaya çalışacağım. Bakın sığacak. Abla ben korkmam.
arkadaşlar,
Abla
size bir şey söyleyeyim.
ben korkmam depremden.
Söyle.
Arkadaşlar ben depremlerden korkmam.
Arkadaşlar,
Dur dinle Dilara bir şey.
Bu önemlidir.
Evet, deprem çantası önemli.
Arkadaşlar içine yara bandı koy. İçine su koyabilirsiniz. Ve içine fener koyabilirsiniz.
Evet, şimdi ben birlikte, şimdi biz üçüzlerle birlikte deprem çantamızı hazırlayacağız.
Bir su koyabilirsiniz. Her şeyi
İçerisine neler koymamız...
deprem çantası her şeyi koyabilirsiniz.
Aşkım bir dakika anneciğim. Beni dinler misin?
Her şeyi.
Beni dinler misin anneciğim? Neler koymamız gerektiğini birlikte göreceğiz, bakacağız şimdi.
Anne.
Şimdi bakalım deprem çantamıza neler koymamız gerekiyor.
Anne. Anne bir şey soracağım.
İnşallah bu deprem çantasını kullanmak zorunda kalmayız anneciğim.
Anne. Anne bir şey soracağım.
Ama beni hiç dinlemiyorsun ve çok üzülüyorum.
Anne tamam bir şey sorayım.
Arkadaşlar dinlenmeyi kendimize dinlenmeyi çok da olmuş.
Anne bir şey soracağım. Bir şey soracağım arkadaşlar.
Biz ne zaman başlıyoruz?
Şimdi o zaman bavulumuzu getirin bakalım.
Arkadaşlar hadi başlayalım.
Hadi kalkın.
Baba.
Getirin bavulu.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Ama benim bacağım çok ağır.
Anne bak bu defteyi.
Aa, çok ağırmış bu. Ama ilk çok ağır değil.
Tamam, bırakın yere.
Bunu biz çok güzel taşıdık.
Evet, şimdi açalım bavulumuzu.
Arkadaşlar anne sen yerleştirince biz yerleştireceğiz.
Anne baba anne bana.
Evet, siz yerleştireceksiniz.
Anne.
Çünkü biz biziz.
Evet.
Anne.
Evet, deprem çantamız geldi. Şimdi bunun içine neler koymamız gerekiyor?
Anne.
Biz hazırladık şöyle.
Neler koyayım arkadaşlar?
Şimdi bunu hazırladık.
Şöyle bir
Önce battaniyelerimizi koyalım. Getirin battaniyeleri.
anne önce bunu koyalım. Anne benim
Bu da
Hayır, öyle olmaz.
şöyle defterim var ya.
ama bunu koymamız gerekiyor.
Oraya her şeyi yazabiliriz bir şey düşerse.
Anne korkmamız lazım, gece orada kalmamız gerekiyor.
Arkadaşlar size için tutalım.
Arkadaşlar gece orada kalmamız gerekiyor.
Size.
Çünkü ben bir sürü depremi uyandım.
Ya nasıl açıyorsun?
Evet, şimdi battaniyelerimizi koyalım.
Battaniyemizi asıl sığdıracağız ya, çok zor.
Şuraya koyalım battaniyeleri.
Ya ne oluyor, ışık kapatır mısın?
Tamam. Evet, iki tane battaniye aldık.
Ya ışık.
Şimdi iki battaniyemiz sığmadı. Bir tane battaniyemizi koyduk.
Arkadaşlar bu babuya her şeyi sığdırabiliriz.
Tamam, şimdi oradan yiyecekleri getirin bakalım. Yiyecekleri koyalım.
Bana.
Getir. Oradaki hepsini, bisküvileri falan getirin. Evet, şöyle
Anne şunu getireyim ben.
koy araya.
Anne şaka yaptım ya.
Getir anneciğim, bisküvilerimiz var.
Anne arkadaşlar
Arkadaşlar
Evet, süt aldık çocuklar için.
arkadaşlar bunları alıyoruz.
Evet.
Anne mısır ayırayım mı?
bunları da diğerine koy.
Tamam, şimdi konservelerimizi koyalım anneciğim.
Anne ben bunun tadına bakarım.
Oradaki konserveleri getirin. Onu sonra göstereceğiz arkadaşlara.
Bunu ben bunu kapatayım arkadaşlar.
Bu akşam arkadaşlar buraya konser aldım.
Evet, onun içinde ne var gösterelim.
Turata var.
Arkadaşlar bu mu?
Evet, onu da koy anneciğim. Böyle yanımıza tüp çikolatalar aldık.
Bir sürü var arkadaşlar. Evet, doğru biraz soyayım.
Evet, tüp çikolatalar aldık.
Bir sürü aldık.
Arkadaşlar.
Bunu ben kapatayım. Ucu kurumasın.
Arkadaşlar aldık.
Tamam, koy buraya onu da.
Anne kıyafetleri unut.
Hayır, yiyecekleri getir, kıyafetleri en son koyalım.
Tamam onu buraya koyacağım.
Oradaki yiyecekleri getir anneciğim.
Aa,
Anne bunu tamamen sığdırdım.
Tamam. Yanımıza konserveler aldık.
anne ben bunun tadına
Anne koysana.
Şöyle.
bakayım. Anne.
Bakabilirsin anneciğim, şimdi değil. Böyle barbunya, nohut, fasulye gibi.
Şuraya koy. Anne buraya
Olabilir.
Evet, buraya şeker aldık.
bakayım.
Kaşığımız da var.
Evet, iki tane kaşık aldık konserveler için.
Bakayım.
Kapatalım anneciğim onu. Konserveyi koy anneciğim oraya.
Kırsağı şuraya koyayım.
Evet.
Anne buraya sığmadı, onu şuraya koyacağım.
Onu da koy. Tamam. Şöyle.
Anne.
Onu da koy anneciğim.
Anne ben onu oraya koyacaktım.
Gel, koy buraya.
Anne. Şimdi onları nereye koydum?
Evet. Bunları da koyduk. Bir tane ıslak mendilimiz vardı.
Anne onları şuraya. Anne başka ne yazıyormuş bir bakalım.
Onu da koyalım. İkra ıslak mendili de koy anneciğim.
Anne.
Evet, şimdi yiyeceklerimi hazırladık. Yiyeceklerimizi.
Anne.
Burada hurma var, işte badem var, konservelerimiz var, çikolatalarımız var. Çikolatalarımız var, şekerlerimiz var, bisküvilerimiz ve ıslak mendilimizi koyduk. Şimdi ne yapalım kızlar? Şimdi bu oraya tıbbi malzemelerimizi koyalım. İlaçlarımızı tek tek gösterelim bakalım arkadaşlara.
Anne seni açayım mı?
Gel bakalım. Otur anneciğim sen de. Otur anneciğim. Otur. Önce ilaçları koyalım.
Anne ben
Yanımızda çocuklar için Calpol aldık. Oturun bakayım hepiniz.
siyah siyah alayım mı?
Oturun.
Bunları da aldık arkadaşlar.
Bana fener alayım mı?
Alacağız. Şimdi önce ilaçları koyalım içine.
Anne sonra fener alalım bence.
Hı hı.
O en son olacak.
Ağrı kesicilerimiz var.
Anne nerede?
Şöyle.
Bunları da koyarız.
Anne bunu alayım mı?
Sonra
Anne mantar.
Koy bakalım. Evet, ilaçlarımızı koyduk. Ağrı kesicilerimiz. Bir iki krem var. Evet, ateş ölçerimiz.
Anne bak.
Göster bakalım. Fenerimiz var ama fenerimizi buraya değil cebine koyalım fenerimizi.
evet arkadaşlar.
Şimdi bu sargı bezlerimiz var. Onları gösterin arkadaşlara. Evet, termal örtü var.
Bu da sargı bezimiz arkadaşlar.
Ben koyacaktım.
Koy anneciğim.
Bunlar çok önemli oluyor.
Evet, koy içine. Onu da cebe koyalım. Bantları koyalım.
Bantlarımız var.
Bantları da cebe koyalım anneciğim.
Tamam arkadaşlar.
Anne bant yiyorum. Bant yiyorum.
Şimdi sargı bezlerimizi koyalım. Burada bantımız var. Bantımızı koyalım.
Bu da plastik
Anne bant
Evet, onu koyalım.
şey.
koyuyorum.
Arkadaşlar bu çok önemli değil.
Önemli makas.
Çocuk önemli ama elimizi bir çocuklar kesebilir.
Evet, onu böyle cebe koyalım. Şöyle göstereyim. Şimdi makasımızı bu cebe koyalım anneciğim.
Anne ben de koyayım mı?
Koy anneciğim. Fenerimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Ben de şey önemli mi?
Pil önemli.
Arkadaşlar.
Pili koyalım. O kalem değil anneciğim.
Arkadaşlar ben koymadım.
O ateş ölçer.
Bant çok güzel valla.
Koyalım mı?
Onu da koyalım cebe.
Arkadaşlar şu mantarı alayım ben.
Bantları koyalım.
Ay mantı.
Düdüğümüz var. Düdükleri koyalım bu cebe.
Bunu da alayım.
Koyalım cebe düdükleri. Bantları koyuyor Dilara.
Ben de bant.
Evet, İkra'da. Düdüğü koy anneciğim içine.
Anne ip
Lastik, o da kalsın içinde.
Ya kalsın.
Evet, şimdi çekelim onun fermuarını, kapatalım.
Şunu da koy.
Evet, bu da hazır. Kapat fermuarını. Aferin. Bu da hazır tıbbi çantamız.
Anne bunu da buraya koyayım.
Koy anneciğim.
Bu ne bu?
Şimdi onu gösterelim.
Arkadaşlar tam oldu.
Gel Dilara, bakalım burada ne varmış. Burada power banklerimiz var.
Evet arkadaşlar.
Şarj aleti.
Şarj aleti.
Şarj aletimiz var.
Evet.
Arkadaşlar şuna bakabilir miyiz?
Onu da kapatalım. Tamam, baktık. Dökmene gerek yok anneciğim.
Dökmeme.
Dökmene gerek yok aşkım.
Arkadaşlar size bunu göstereyim mi?
Göster.
Saat işte.
Arkadaşlar bu şöyle.
Evet.
Bir sürü şarj aletimiz var.
Arkadaşlar bundan şöyle bakın.
Evet. Şimdi koyalım içine İkracığım.
Arkadaşlar şöyle takılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada bu telefonlarımızı arayacağız.
Şunun içine
Bunlar zaten telefonlarımızı rahatsız ediyor.
tam sığdıracağım şunu.
Evet. Onun da fermuarını kapatalım.
Şuna geçeyim.
Ben tutayım.
Evet.
Aa anne.
Kapanmıyor mu?
Bu ne?
Arkadaşlar anne.
Şimdi kapat.
Bak.
Ha, onu da at içine bunu.
Ay.
Şunun içine at onu. Onu da at.
Bu ne?
Evet.
Anne.
Burada ne var? Burada hepsini göstermemize gerek yok Dilara.
Evet arkadaşlar. Çoraplar ve tokalar.
İç çamaşırımız var. Çocukların iç çamaşırları ve çorapları var.
Evet arkadaşlar.
Kapatalım onu da.
Arkadaşlar kapatamıyorum.
Arkadaşlar.
Kapat anneciğim.
Ya istediğin ya gerek yok ben.
Tamam. Şimdi burada ne var?
Anne bu ne?
Battaniyemiz var. Birer tane kıyafetimiz var. Şimdi önemli bir şeyimiz daha var.
Anlamıyorum.
Kimlik fotokopilerimiz var.
Bakayım anne.
Bak anneciğim, kimlik fotokopilerimiz.
Arkadaşlar arkaya bakın. Şunu nereye koyacağım?
Dur anneciğim, anlatayım bunu. Arkasında da İstanbul dışında olan yakınlarımızın telefon numaraları var. Bunu da çantamıza ekliyoruz.
Arkadaşlar burada
Katla anneciğim onu.
Bir dakika.
annem ve babam var.
Evet, katlayalım onu.
Evet arkadaşlar. Ben katlarım arkadaşlar.
Katlayın.
Bunlar çok önemli.
Evet, çok önemli.
Arkadaşlar bir tane daha katlayacağım.
Arkadaşlar ben biliyorum.
Buraya koyarım. Telefon numaramızı birleştiriyoruz.
Evet,
Nereden biliyorsunuz arkadaşlar?
okulda öğrettiler mi Afra size?
Yok.
Depremi öğretmediler mi?
Afra nereden öğrendin?
Deprem öğretiyor.
Arkadaşlar.
Tamam. Evet, aferin.
Bunu da bu böyle zaten. Puanlar burada var zaten.
Bu ne olacak?
Ama arkadaşlar başka babamız kalmadığı için bu mecbur.
Şimdi bunu kapatalım. Evet. Kapatalım onu.
Buraya da ben kapatayım.
Kapat orayı da. Tamam.
Anne bu...
Tamam, kapandı. Şimdi bu tarafa da kıyafetlerimizi ekleyelim.
Bu arada arkadaşlar
<laughs> Arkadaşlar bu en son.
Tamam, dur ben yardım edeyim. Tamam, kapattı. Şimdi oradan sularımızı getirin. Su çok önemli.
Anne.
Susuz kalmamamız gerekiyor. Onları koyalım.
bunlar bizim suyumuz, küçük suyu çocuk için.
Getir anneciğim, Afracığım getir onları. Getir anneciğim.
Arkadaşlar bu küçük suyu
Oo.
Şuraya.
elimizde mi taşıyacağız?
Hayır, buraya koyacağız.
Anne.
Sularımızı bol bol su koyuyoruz.
Arkadaşlar aynı heykel gibi boyayacağım ha.
Tamam, bol bol su. Bir tane de büyük su koyalım mı?
Evet, kocaman.
Bir tane de büyük su koyalım.
Anne şu suyu az.
Bir tane koyalım anneciğim. Şöyle.
Anne bir tane de şu suyu koyalım.
Buna.
Yo, yeter bu kadar. O çok, şunu alalım. Tamam, powerbankleri de buraya koyalım. Daha iyi oldu.
Çok güzel arkadaşlar.
Şimdi suyumuzu ekledik.
Böyle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ama
Şunları koyalım.
anne bu buraya sadece sığmadı.
Sığacak anneciğim. Sığdıracağız. Bunu da aldık mı?
Şimdi bavulumuzu kapatalım.
Şimdi şu kenarlardaki şunu kapatacağız. Ama önce battaniyemizi ek koyalım.
Tamam, bir dakika.
Arkadaşlar bunu buraya koyacağız tabii ki.
Dur bakalım, ben yardım edeyim.
Battaniyemizi buraya. Arkadaşlar ama
Şimdi battaniyemizi de koyduk.
anne bu nasıl ya?
Şunu şöyle kapatalım bakalım. Kapatın.
Arkadaşlar.
Evet, aferin size.
Nasıl?
Olmuyor arkadaşlar bu.
İnşallah sığar bunlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Korkma.
Ay olmuyor.
Getir elini.
Arkadaşlar.
Geriden tut elini biraz. Dur İkra, dur. Evet, bak oldu.
Sığdı.
Sığdı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ama ben yapmadım. Mecbur bunu ben
Bavul hazır.
Şimdi kapatalım bavulu.
Anne bavul sadece sığacak mı?
Bible sığmadı.
Sığmadı. Eyvah. Ne olacak şimdi?
Bunu elimizde taşıyın bence.
Biraz eksiltelim.
Anne o zaman çanta var ya, kocaman çanta. Onu belki sığar.
Ama o çok büyük olur. Dur bir dakika bekle.
Anne o.
Onu deneyelim arkadaşlar. Acaba olacak mı? Bir deneyelim. Hadi.
Anne. Anne onu. Anne
Heh.
Başka bavul.
diğerini babam şaşırsın. Babamı arıyorum yardım etsin bize.
Koyar.
Dur bir dakika, ben bakacağım şimdi. Arkadaşlar bavulumuza sığmadı.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Yorulduk. Evet, şimdi daha büyük bir bavul aldık. Bütün malzemelerimizi oraya koyacağız.
Kocaman ama bizde kocaman bavul var.
Hadi bakalım çabuk çabuk yerleştirelim.
Bu bunun küçüğü.
Evet.
Bunları koyalım önce.
İlk önce
Önce kahvaltı yemeği koyalım.
Onları yine buraya dizelim.
Arkadaşlar
İkra ne oldu?
Oldu.
Hadi gel.
Bir de böyle. Anne. Çocuk.
Hadi.
Anne. Çocuk yerde.
Hadi Afra sen de koy.
Anne bunları nereye koyayım? Buraya mı?
Hı hı. Koy.
O vallahi sığıyor.
Şimdi sığacak.
Vallahi deme.
Şimdi sığacak. Hadi bakalım koyun.
Anne. Abi diyor ki bana.
Şimdi çantamızı kapatalım.
Arkadaşlar ben kapatacağım.
Evet.
Arkadaşlar ben kapatamıyorum. Kapatın. Ben kapatacağım.
Kapat.
Senin yanına geleceğim.
Kapat bakalım çantayı.
Çocuk kapatamıyor.
Tamam.
Ya yapamıyorum.
Kapatamadınız mı?
Kapatamadık. Yok.
Dur. Şöyle ayağa kaldıralım. Evet, bayağı ağır oldu.
Anne ben yapabilir miyim şimdi?
Şimdi kapatalım.
Eğilim.
Evet, çantamız hazır.
Arkadaşlar şimdi bunun malzeme olduğunu anlatacağız.
Değil mi? Deprem çantası önemli.
Çok önemli.
Evet arkadaşlar, deprem çantamızı hazırladık.
Arkadaşlar sütü de almalıyız.
İçerisine süte gerek yok anneciğim.
Çünkü arkadaşlar tamam.
Su aldık. Su önemli.
Evet, su da çok önemli olabilir.
İçerisine neler koyduğumuzu.
Sağlıklı şeyleri aldık. Sağlıklı midemizi dürüstüyor.
Evet, sağlıklı şeyler aldık. Doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, deprem çantamızı hazırladık.
Evet arkadaşlar.
İçerisine birlikte neler koymamız gerektiğini gördük. Üçüzler de gördüler.
Arkadaşlar
Hep birlikte yaptık. Sözümü kesmeyin lütfen. Şimdi deprem çantası ne zaman kullanılır?
bilmiyorum.
Deprem bittikten sonra, deprem sırasında değil, deprem bittikten sonra, dinler misin beni?
Deprem geldikten
Kapının kenarına koyacağız. Ondan deprem bittikten sonra biter bitmez hemen evden çıkarken yanımıza alacağımız çantadır.
evet.
Fakat Allah korusun yıkım oldu. Üçüzler dinliyor musunuz beni?
Evet.
Evden çıkamadık. O zaman da yanımızda olursa, bulunduğumuz yerde, kendimizi korumaya aldığımız yerde çantamız olursa o zaman da tabii ki hayatta kalma şansımızı arttıracaktır.
Arkadaşlar size bir şey.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrar
Arkadaşlar
İstanbul'a ve Kütahya'ya büyük geçmiş olsun. Gerçekten hep birlikte büyük korku atlattık.
geçmiş olsun arkadaşlar.
Evet, geçmiş olsun üçüzler. Üçüzler de geçmiş olsun diyor.
Korktunuz değil mi siz de?
Ve iyi tatiller arkadaşlar.
Çok korktum.
Evet.
İyi tatiller.
Şimdi son olarak da evimizin her tarafına, önemli yerlere, yattığımız yerlere, oturduğumuz yerlere küçük küçük sularımızı koyacağız. Yani nerede yakalanacağımız, nasıl olacağı belli olmadığı için evin her tarafına küçük küçük sularımızı ve yanımızda düdüklerimizi taşıyacağız, değil mi kızlar? Evet.
Evet arkadaşlar.
Düdüklerimizi de üçüzler yanlarında taşıyacaklar.
Arkadaşlar susun.
Evet. Peki, o zaman arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Siz de veda edin arkadaşlar üçüzler.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Afracığım iyi akşamlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu var.